Ee, bahsedeceğiz ve yeni oluşumun e, kurucusu olan, öncüsü olan Nesrin Hanım'la, Nesrin ile beraberiz. Evet Nesrin Hanım, e, bugün e, güzel bir kahvaltıda buluştuk ve aranızda olmaktan gerçekten mutluluk duyduk. E, sanat evi platformunu anlatabilir misiniz? Ben çok teşekkür ediyorum. Bu davet için geldiğiniz için öncelikle. Ee, Sanyer platformu yani sanat platformu bizim sevgi diliyle oluşturduğumuz sanatın tüm dallarıyla ilerleyen bir platform aslında. Platformun içinde müzisyenler, ressamlar, şairler, heykeltraşlar, oyuncular, sinemacılar hepsi mevcut bu arkadaşlar. Bizim temel değerlerimizden bir tanesi de usta çırak ilişkisine dayalı ...bir dayanışma örneği gösterilmesidir. E, yapacağımız aslında tüm etkinlik ve projelerimizde ...usta-çırak ilişkisine çok e, önemli bir aslında. Yani ustamızın e, bize ön e, hani, usta ayak olduğu... ...önderlik ettiği, liderlik ettiği... ...a çırakların da e, ustasını feyiz aldığı... E, ...ve o yolda ilerlediği bir platform olacak. E, buradaki tüm arkadaşlar aslında e, yıllarını vermiş... emeği vermiş, sanatlarını icra etmiş... E, ...ve e, üretim e, halinde e, olan... E, ve sunmakta belki de zaman zaman zorlandıkları e, durumlarda bizim e, bu konuda e, bir araya e, gelmemizdeki vesile olan durumdur aslında bu platform. E, üretimlerimizi daha çok e, desteklemek, sosyal medyada birbirimizi desteklemek, e, konser ve bir sürü etkinliklerle de yan yana olabilmek ve birçok projede de ortak hareket edebilmek. Yani temel amaçlarımızdan bir tanesi de budur. Yani biz üretimlerimizi aslında bu benliklerimizden arınarak egolarımızdan arınarak ben gibi, sen gibi yani biz gibi olabilir aslında tamamen. Çok güzel. Ee, üye kriterleriniz nedir? Ee, üye noktasında dış açılım evet. konusunda neler eklesiniz? Şöyle ki, bu şu anda tamamen bir platform üstünde. Ee, resmi olarak bir kurum, kuruluş e, adı altında bir resmi bir durum değil ama biz bunu resmileştirmek için adım atıyoruz. Bunun temelini oluşturuyoruz. Ee, biz tabii ki öncelikle nitelik alıyoruz. Ee, nitelik çok önemli. Ee, yıllarca e, sanata ve e, bu kültüre emek vermiş sanatçı ve müzisyenlere baz aldığımız için Kardeşim. üretimlerine bakıyoruz. Toplumun üzerindeki, üstündeki duruşuna bakıyoruz. Belirli bir çizgisine bakıyoruz. Bunlar önemli değerler bizim için. Dolayısıyla nitelik birinci sıralamamız. Evet. Toplantı az önce e, size bir şey içinizde bulunan üyeniz yedi, olan e, sanatçı. Aynen. Tıklıyoruz. Aynen. Tıklıyoruz, tıklıyoruz. Çok güzel bir e, açılımda gerçi bahsettiler ama bu e, Bazı sanatçıların böyle hangi hakları noktasında neler yapacağını bilmediğini gördük diyoruz. Bu anlamda da nasıl? E, diğer konularda paylaşmanız, paylaştıklarınız olacak mı? E, sanatçıların sosyal medyada büyümeleri noktasında yapacağınız etkinliklerin dışında bu anlamda neler yapacaksınız? Yani şimdi e, aslında şöyle bir şey. Diğer meslek birlik birliklerinden farkımız şöyle var. Diğer meslek birliklerinin biraz dijital anlamda haklarımızı koruyan bir meslek birliği aslında. Ama biz sanatçı ve müzisyen olduğumuzun manevi değerini önce vurgulayan bir platform. Yani biraz daha ayrıştığımız bir nokta var. Biz burada maddi kaygılardan çok önce manevi değerleri öne çıkarıyoruz. Diğer meslek birlikleriyle İleriki süreçte belki bir istişare içinde olabiliriz ama biz önce kendi içimizde, kendi potansiyellerimize bakıp onu güçlendirmek istiyoruz. İleriki zamanlarda neler gösterecek belli olur. Peki son olarak eklemek isteyeceğiniz neler var? Neler var? Ben öncelikle katılım sağlayan tüm arkadaşlarıma, dostlarıma, üstadlarıma çok teşekkür ediyorum. Bir kere Sanev platformuna güvendikleri ve inandıkları için. Çünkü biz hep diyoruz. Ben de sen kavramını asla kabul etmiyoruz. Biz kavramı çok kıymetli ve birlikte yol almanın güzelliğinin farkındayız. Eee güvenip de inansınlar. Onun dışında diğer arkadaşlarımızla da mutlaka eee davet edeceğiz bu platforma. Güzel etkinlikler projelerimiz var. Bunları tek tek detaylandırdık. Bu bir başlangıçtı. Bu bir başlangıçtı. Bu bir devam edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür Tekrardan ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Ben 挨着路。